İlk metnimizi de bulduk. Şunu şöyle bir keselim. Eldivene ihtiyacımız var. Eldiveni düşürdükten sonra devam ederiz. Herkese selam arkadaşlar. Ben MARECHALL fakat C ile gördüğünüz üzere. Bugün e, YouTube'a girişimin, daha doğrusu YouTube'a atacağım ikinci video olduğu için aslında ilk videoyu sohbet amaçlı yapmak istemiştim. Ama birleşim olduğundan dolayı ilk videoyu birleşim olarak çekmek istedim. Bu videomuzda sohbet adına hem de aynı zamanda metin kırarak birlikte sohbet ederiz diye çekeyim diyorum. Eski Metin iki oyuncusuyum arkadaşlar. Dediğim gibi iki bin sekizden beri oynuyordum aslında. Ara verdim. Sonra tekrar geri döndüm arkadaşımın daveti üzerine. Şu grifon pencereni falan alalım. Bunları pete yedireceğiz. İşime yaradığından değil. Aynı zamanda dünkü çektiğimiz videoda altı seviye pet yapmıştık hatırlarsanız. Onun için hatta şimdi yedirelim. Direkt seviyesi artsın. Böyle eski Metin iki videolarından bahsetmek isterim. Videolarından derken savaşlarından vesaire. Mesela kuleönü savaşlarımız vardır bizim. O zamanlar kulede şöyle bir şey vardı arkadaşlar. Şimdi atıyorum kule çıkıyorsunuz. İlk metni kıranın aslında o, yani o kule hakkı ilk metni kıranın olur. Normalde öyle olması gerekiyor. Fakat bazıları gelirdi kulede şey yaparken çıkarken tamam metni kırarsanız hiç adamın metinle alakası yok. Sonra bir bakarsınız ikinci kata çıktığınız zaman oradan bir tane, hani kötü söyle şey söylemek istemiyorum. Oradan bir tanesi çıkıp gelir şeye salça olur kuleye. Ondan sonra size diyor ki yok işte bu yüz level metinse hiç uğraşmayalım. <clears throat> yüz levellik metinmiş, ondan zaten bir şey atmıyor. Diyor ki ya diyor bu kuleyi bana salacaksın ya da diyor seni çıkarmam. O zamanlar kulenin şeyi çoktu, getirisi çoktu arkadaşlar. Yani en önemli gelir kaynağı kuleydi o zamanlar. Kuleye çıkarken oradaki taşları açmak için düşen şeyi, kilit taşını alırdı envanterine. Zaten o zamanlar kuleye çıkmak inanılmaz zordu. Şu an mesela altmış bir level çarlar çıkıyor. O zaman doksan level çarlar zor çıkardı yani. İtemlerden dolayı, itemsizlikten dolayı daha doğrusu. Çıkmaya çalışırken alırdı kilit taşını. Kendi de çıkamazdı. Seni de çıkartmazdı. Ondan sonra kule önüne aşağı indiğiniz zaman bir savaş başlardı. Ondan o arkadaşlarını çağırdı. Buradan sen arkadaşlarını çağırdın. O zamanların bir de ekstra güzelliği vardı. Yani mesela sizin şamanınız olur veya karşı şaman olur. Şuradan skill'leri yakalım, ölmeyelim. Karşı şaman olur. O zamanlar şamanlara dokunmak hani şeydi, karaktersizlik göstergesiydi. Yani senin gücün şamana mı yetiyor filan gibisinden bir konuşma dönerdi. Ama şimdi bakıyorsunuz ki şurada metnimiz var, onu kıralım. Ama şimdi bakıyoruz insanlar direkt herhangi bir savaşta direkt şamana dalıyorlar.
Yani senin şamanla alıp ver, ama tabii şöyle de bir şey var. Ee, şamana, hani şaman da adama vurmayacak. Atıyorum şaman orada duruyor. Sana sadece artı verecek. Sana vurduğu an şaman da kesersin. Ama şamanlar genelde artı vermek için kullanıldığı için hani şamanlar saldırmazdı. Adamlar da bunu bilirdi. İki taraf da artısını alır savaşırdı. Hani o zamanlar savaşlar onurluydu. Şimdi bakıyorsunuz adam geliyor direkt ilk şamanı yatırıyor. Abi senin şamanı ne alt veremediğin var ya. Şaman zaten bir çarın evlendiği, yani kendine artı verdiği, hiçbir şeyi vuramayan, hani zaten skill'i kaç kavrabilir ki? Tabii şu anki şamanlardan bahsetmiyorum. O zaman hırsız eldiveni düşürdük. O zamanki şamanlardan bahsediyorum. Adam geliyor şamanı kesiyor. Ya senin şamanla ne alıp veremediğin var. O zamanlar şaman kesme, yani şaman kesmek eziklikti, anladın mı? İnsan rencide ediyorlardı. Sen şaman kesiyorsun, hani hakaret de o. Sen şaman kesiyorsun diye. Ama şu an bakıyorum ilk herkes şaman kesiyor. Örümcek zindanı vardı o zamanlar. Yani örümcek zindanında o büyük odayı abi ben hayatımda bir kere boş görmedim. O zamanlar için söylüyorum. Yani o savaş, yani orada bir savaş dönerdi illaki. Ya size çökmeye çalışırlardı ya siz çökmeye çalışırdınız. Ama orada bir şekilde bir savaş dönerdi her zaman. Onda da bundan yıllar önce bir anımı anlatayım. Bir kere ben kasılıyorum. Bir tane adam geldi. O zamanın savaşları da savaştı ama arkadaşlar. Şimdi atıyorum bir saat savaşıp çıkma diye bir şey yoktu. Nerede bir saat? O zaman ben kasılıyorum. Çarı altmış bire atacağım. O zamanlar altmış bir yapmak da zor. Bu arkadaş zaten çar kastığı için düz vuruyor. Yani otomatik de bunu alsak problem olmaz. Normal kesiyorsa binek de keser. Yani çökmüyoruz arkadaşlar. O zamanlar metne çökülmezdi de eğer düşman değilseniz. Geldi adam. Benim sen tut şeye çök. Odaya. Git gitmem, git gitmem arkadaşlar. Bende de şöyle bir huy vardı o zaman tabii. O zamanki oyuncularda hırs vardı yani bayağı. Siz şey yapmıyorsanız, e, odayı bırakmıyorsanız, salmıyorsanız o da bırakmıyor. Yani saatlerce süren savaş. Ben baktım başaramıyorum. Adamın arkadaşı geldi beni kesmeye başladı. Ben de bu sefer kendi arkadaşımı çağırdım. Beta. Ondan da bahsedeceğiz. Hatta onunla da birlikte videolarımız olacak. Şu anki çarın adı Descartes ama o zamanlar Beta'ydı. Nick'ini değiştirdiğinden dolayı belki eskilerden bilen olur. Osmanlı'da vesaire oynamışlığımız vardı. Bunları alalım. Bunlar önemli. Hızın eldiveni tekrar düşürdük mü? Düşürdük. Tamam. Şunları alıyorum arkadaşlar. Normalde lazım olduğundan değil. Peti kasıyoruz ya. Petiyi yedirmek için alıyorum yani. O yüzden aslında çok da umurumuzda değil. Şu zırhı da alalım.
Bir savaşa başladık o zaman. Ya ben gitmiyorum, o gitmiyor. Onun arkadaşları geldi. Ben Beta'yı çağırdım. Ben Beta'yı çağırınca onun loncası geldi. Onun loncası gelince bizim bir okçu bir abimiz vardı. Singin Jeo diye. O geldi. Abartmıyorum. Cuma günü olması lazım. Sene iki bin on iki filandır maksimum yani. on ikide başladık. Saat sabah altıya kadar. Hani ne onlar kasılabildi ne biz kasılabildik. Hiç kimse kasılamadan o odada sabaha kadar savaş döndü. Yani şimdi bakıyorsun etkinlik için oraya geliyor. Genelde çar kasmıyor kimse orada. Şu an gördüğüm kadarıyla. Etkinlik için geliyor gelen. Gelenler de atıyorum bir iki saat çökebiliyorsun, sonra savaşamıyorsun. Hatta bununla alakalı bu şeyde, e, Ay Işığı etkinliği geldi. Ay Işığı etkinliğinde de bir tane Rusya'da bir selam olsun ona, olur da videomuza denk gelirse. Hani birbirimize meydan okumamızı anlatacağım. O zamanki savaşların ne kadar önemli olduğuna dair bir delil olarak kalabilir tadında. Buna dedim ki bak, gitmiş örümcek zindanda ay ışığı düşürüyoruz. Bütün yüksek level çarlarını iki odaya bırakmıştı. doksan doksan beş level bir odaya. Üçüncü kata, örümcek zindanı üçüncü kat. İşte doksan doksan beş level öteki kata, hani odaya koymuş. Bir çarla iki odayı birden dönüyor. E, ben de oda yok. E, oda çekeceğiz. Hani atıyorum herhangi bir başka çarıyla dönüyorsa, atıyorum o doksan beş level çarı yerine oraya bir tane altmış altmış bir level çarını koysa tabii ki de salça olmayız adama. O da gidiyor. Ben dedim ki arkadaşım dedim bak ben de kasacağım. Anladın mı? Böyle yaptığın hani doğru değil. Bir çarla o zaman ben de dedim beş tane odaya çarımı koyayım. Tek başıma dedim döneyim. Böyle bir şey yok dedim. Bir şey dedim bana salacaksın odayı. Adam bana odayı salmadı. Bak dedim ki ben dedim iki bin sekiz yılı dedim Metin iki oyuncusuyum. Ben ona dedim ki yani bu odayı dedim sana yar etmem. Anladın mı? O bunu anladı. Bu dedi ki ben de dedi iki bin sekiz Metin iki oyuncusuyum. Hani ikimiz birbirimize bunu yazdık ve ondan sonra hiçbir konuşma dönmedi. Hani o da diyor ki kardeşim diyor senin o geçtiğin savaşlardan diyor ben de geçtim. Ben de sana bu odayı bırakmam. Ondan sonra o, e, şey çarıymış. Atıyorum asıl çarının, e, atıyorum benim asıl çarım ya bunun alt çarıymış. Ondan çıktı ninjasına girdi. Bir buçuk iki saat kadar savaştık. Arkadaşımızın eline koluna sağlık. Gerçekten oyuna başlar başlamaz böyle bir savaşa denk gelmek beni hem çok mutlu etti hem de hani dedim ki tamam savaşlar ölmemiş. Çünkü hiç savaş görmüyorum etrafta. Önceden kule önü bir dolardı o kuleye salça olanlar yüzünden. Sen benim odama çöktün, ben senin odana çöktüm diye. Bir dolardı yani. Aslında hiçbir şey yok. Hani orada savaşmanın manası da yok. Çünkü slot yok, bir şey yok, kule önü biliyorsunuz.
Böyle güzel anılarımız vardı. Bu da Metin iki tanışma, hani benim için değil de hani YouTube'a yeni geldim, hoş geldin videosu olarak böyle anılarımı anlatmak istedim. Bir de o zamanlar simya vesaire yoktu. Hani bir savaş yapıyordunuz. Böyle nasıl diyeyim, yarım saat, bir saat, belki bir buçuk saat sürüyordu. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar bu arada bir beğeni, bir yorum yapsanız hani biz de öne çıkalım. Daha güzel içerikler gelecek, merak etmeyin. Bu tanışma tadında hani kendimi tanıtayım diye. Arkadaşlarla oynuyorum gördüğünüz üzere. Sura her zaman adamdır. Tabii ki en sevdiğim çar Sura değil fakat okçuları daha çok seviyorum ama okçular biliyorsunuz hani dönüşmeden kesemiyor bir boss filan. O yüzden V S'lerde sadece bir işe yarıyor. O da hani uzaktan uzaktan delici oranınız çok yüksekse. Bu da böyle bir tanışma videomuz olsun arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda daha güzel içerikler, item basmalar veya işte map tanıtmalar vesaire olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğeni ve yorum atarsanız çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.